Genelde eskiden çok duyduğumuz bir şey vardı. Hani gençler geleceğimiz, gençler geleceğimiz. Aslında çok iyi niyetle söylenen bir söz ama bugünden dışlamış oluyoruz aslında gençleri. O sebeple ben gençlerin bugünün ortağı ama geleceğin de sahibi olduğunu düşünüyorum. O sebeple
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Son Kale programımızın bir başka bölümüyle tekrar huzurlarınızdayız. Bizleri bir araya getiren Rabbimize hamdolsun. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Sayın Emre Topoğlu, Sayın Genel Müdürüm, Gençlik Hizmetleri Genel Müdürü olarak çok güzel projelere imza attınız. Bugün programımıza da teşrif ettiniz. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Öncelikle böyle özel, anlamlı bir programa davet ettiğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum sizlere.
Şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Estağfurullah.
Temel bir şey sorarak başlayalım isterseniz.
Tabii. Tabii.
Gençler geleceğin öznesi midir, bugünün öznesi mi?
Evet, bence çok böyle e, nokta atışı girdik. Çünkü genelde eskiden çok duyduğumuz bir şey vardı. Hani gençler geleceğimiz, gençler geleceğimiz. Aslında çok iyi niyetle söylenen bir söz ama bugünden dışlamış oluyoruz aslında gençleri. O sebeple ben gençlerin bugünün ortağı e, ama geleceğin de sahibi olduğunu düşünüyorum. O sebeple hem bugün o...
Çok güzel. Bugünün ortağı, geleceğin de sahibi.
Evet. Evet, biraz öyle e, bakmak. Tabii bu sadece sözde de kalmamalı. Böyle söyleyince de sorumluluk doğuyor. Doğal olarak bugün gençleri karar mekanizmalarının tam ortasında, içinde bulundurabilmek, onları dahil edebilmek.
Eyvallah. Hı hı.
Süreçleri tabii ki tecrübeyi yok sayarak değil ama onları da dahil etmek hakikaten önemli. Yani bu sözü söyleyince de hemen arkasından da o sorumluluk da doğmuş oluyor aslında.
Peki ortaklarımızla ilgili ne yapıyoruz? Neler yapmalıyız? Biraz bu bahsi açalım. Hani bugünün ortağı dedik.
Evet.
Biz kırklı yaşlarını geçmiş kuşaklar olarak pek çok yerde artık göz ardı ediliyoruz. Herkes seslenirken kırk yaşın altına sesleniyor. Ortaklarımızla nasıl durumumuz?
Tabii ben aslında e, bu söyle, ben de kırk yaşın üzeri bir kişi olarak şunu söyleyebilirim. Birincisi genç tanımı aslında değişti bence.
Evet.
E, yani e, hatta şöyle söyleniyor, çok en öz ve kısa haliyle söylemiş olayım. E, hala bir şeyler yapmak için enerjisi olan herkes genç aslında. Bence hani bu, bu şekilde bakabiliriz olaya ama tabii genç deyince hani istatistiki olarak da belli rakamlardan bahsediliyor ya, işte kimi ülkelerde on dört yirmi dokuz, on beş otuz, hatta on iki diye de düşünülebilir.
Eyvallah. Hı hı.
Onlar için düşündüğümüzde birincisi hakikaten ben bugünün en önemli meselesinin biraz önce hani karar mekanizmalarını dahil etmek dedi ki aslında onun da özünde olan şey değerli olduğunu hissettirebilmek.
Hı hı.
Tüm insanlar aslında, gençlere de böyle. Bugün belki de en çok ihtiyaçları olan şey bu bence. Onun dışında bugün hakikaten çok fazlaca imkan var. E, fakat e, belki bu çok bu gençlikle ilgili her meselede konuşulan şey ama yine de bir kez daha söylemekte yarar gördüğüm için ifade etmiş oluyorum.
E, hakikaten şunu kabul etmemiz lazım. Bence önce gençlerle ilgili şu mücadeleden vazgeçmemiz lazım. E, her nesil kendinden sonraki nesli kaybedilmiş gençlik olarak gördü, görüyor ve görecek. Bence bunu bir kere kabul etmemiz lazım.
Dolayısıyla onları değerli hissettirmekten önce bizim onların değerini idrak etmemiz gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Ki hissettirebilelim.
Gerçekten. Aynen öyle.
İdrak ettiğimizi hissettirebilelim.
Ve hani geçmişe baktığımızda da aynı durumun e, çok böyle birebir.
Bizler için de söylendi bu.
E tabii. Ve bugün e, eleştirdiğimiz ya da eleştirilen gençler de yarın söyleyecekler bunu. Bence önce bunu kabul etmemiz lazım.
Evet.
Yani bu mücadeleye girmenin bir anlamı yok bence. Çünkü her dönemi etkileyen faktörler farklıdır. Bugün e, gençleri etkileyen faktörler bizim çok tanıdık olduğumuz faktörler değil. Hani mesela işte teknolojiden bahsediyoruz, hızla bir gelişimden bahsediyoruz. Otomatik olarak biz onları görmedik o dönemlerde.
Eyvallah.
Doğal olarak şimdi onları direkt olarak yargılamak bence doğru değil. Buradan başlarsak bence biraz daha sağlıklı ilerleyebiliriz. Bir de son olarak şunu da söyleyeyim çok uzatmadan. Gençlik meselesinin ben e, hani gençlere yönelik çalışmalar yapıyoruz ya, bunun çok küçük yaşlarda olması gerektiğine inananlardan. Yani gençlik çalışması aslında örneğin anaokulunda başlamalı. Yani felsefe olarak söylüyorum. Tabii ki belli yaş aralıkları var ama biraz daha alt yaş grubundan başlayıp süreci devam ettirmemiz daha doğru olur diye düşünüyorum.
Eyvallah. Hı hı. Hı hı. Eyvallah. Haklısınız. Biz de e, hem Büyük Aile Platformu'nda hem de İstanbul Aile Vakfı'ndaki çalışmalarımıza baktığımızda, yani Büyük Aile Platformu'nda özellikle bu küresel sapkın akımlara karşı marjinal cinsel kimlik konusundaki propaganda ve dayatmalara karşı e, yaptığımız araştırmalarda, çalışmalarda şunu müşahede ediyoruz. Hedef gençler gibi düşünerek, varsayarak başladık çalışmalara ama anaokuluna kadar indiğini gördük bunun. Demek ki bir sonraki kuşakları hedef alan çalışma anaokullarına kadar inmeli.
Evet, gerçekten öyle.
Madem menfi çalışmalar anaokuluna kadar inmiş durumda, müsbet çalışmalarda topyekün bir yaklaşımla ele alınmalı.
Gerçekten öyle. Doğru.
Şimdi tam burada işte bizden önceki kuşaklar da bizi kaybedilmiş gençlik olarak gördü. Biz de şimdi belki bazı böyle çok büyük yargı cümleleri kuruyoruz. Z kuşağı ile ilgili olumsuz pek çok şey söyleniyor ama diğer taraftan bakıyoruz. E, bugün bu ülkenin göğsünü kabartan pek çok çalışmaya bizden sonraki kuşaklar imza atmış durumda.
Evet.
Ve bizler hani bir e, çok sevgili Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir bürokrat dostumun tabiriyle bizler analog göçmenleriz. Yani dijital dünyaya analog dünyadan geldik.
Evet.
Bizim çocukluğumuzda internet ve dijital teknolojiler yoktu.
Doğru.
Bu kadar yaygın değildi. Ama şimdiki kuşaklar Dijital yerliler. Dijital dünyanın içine doğuyorlar.
Doğru.
Bu manada ben şunu sormak istiyorum. Bakanlığın faaliyetlerini ve sizin buradaki deneyimlerinizden hareketle. Özellikle iki bin on iki yılından sonra akıllı telefonlar yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanıp sosyal medya platformları da akıllı telefonlar aracılığıyla daha yaygın bir kullanım e, alanı bulduktan sonra yapılan araştırmalarda gençlerde çok ciddi psikolojik rahatsızlıklar, hatta maalesef artan intihar oranları görülüyor. Dolayısıyla ekran insanlığa yaramıyor hükmünü verebileceğimiz bilimsel araştırmalar var. Bu noktada ekran sürelerini kısaltmak adına neler yapabiliriz? Ebeveynler bunun arayışında bu sorunun cevabına büyük bir ilgi göstereceklerdir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Yani şöyle aslında e, şu an gerçekten çok fazlaca imkan var. Belki kısmen haberdarız, belki belki haberdar değiliz ama e, bir kere şuna kesinlikle katılıyorum. İşte az önce söylediğimiz o etkileyen faktörlerin başında aslında teknoloji geliyor.
Hı hı.
İşte dijital mecralar geliyor. Hatta e, tam böyle sonuca gelmeden şunu da söylemiş olayım, özetlemiş olayım. E, biz bazen e, gençlerde özellikle e, sadece gençlerde değil aslında toplumun genelinde kendimizi de dahil ederek söylüyorum. Bu değer erozyonunu önleyebilmek adına birçok çalışma yapılıyor. Sivil toplum kuruluşları yapıyor, devletin yaptığı çalışmalar var. Ama bugün sosyal medyanın ya da dijital mecraların etki gücü inanılmaz fazla. Belki bizim bir yıllık emeğimizi beş dakikada bir video ile yok edebiliyorlar. Örneğin bir YouTuber çıkıyor, beş dakikada yerle yeksan edebiliyor. Tam tersi de olabiliyor. Yani ben e, sosyal medyanın ya da dijital mecraların tamamen yok sayılmaması gerektiğini düşünüyorum ama tabii ki bunun dengesini kurmak çok zor.
Vaka hayatımızın içinde.
Evet, gerçekten öyle ve e, tabii ki burada özne gençler ama aslında her kesimi çok ciddi şekilde etkiliyor ve bağımlılık düzeyinde artık. E, bu doğal olarak işte psikolojik bazı e, sıkıntılara da sebebiyet verdiği kesinlikle doğru. O sebeple e, az önce de konuşmuştuk. E, hem Genç Dergimizin e, bir başlığıydı bu hem de daha sonra bakanlık olarak da çok e, bu ismi e, kullandık biz. Çok da <laughs> evet muhtemelen.
iki bin on iki idi galiba o başlık atıldığında. Tam da bu problem başladığı dönem.
Evet evet tam
Yani bilimsel araştırmalarda çünkü iki bin on iki yılı bir e, dönüm noktası olarak ele alınıyor.
dönüm noktası. Evet. Bence çok nokta atışı. Zaten bence Genç Dergi'nin en önemli özelliği bu.
Evet.
Hakikaten dosya konuları çok kıymetli. Sosyal medyadan sosyal meydana diye bir başlık atılmıştı. Biz de onu proje olarak da e, kullandık işin doğrusu.
Sosyal medyadan sosyal meydana.
Evet. Yani aynen öyle.
Yani sanal olan meydanlardan gerçek meydanlara.
<laughs> Aynen öyle. Yani şey diyorlar ya hani yetişkinlerin temel e, argümanıdır bu. İşte bizim zamanımızda biz mahalle kültürü vardı. İşte sokakta oynardık.
Evet.
Arkadaşlarımız vardı. Etkileşim içindeydik. Bugün Gençlerin birçoğu, hatta çocuklar, e, yani tamamen sanal ortamda, arkadaşlıklarını da sanal ortamda kuruyorlar. İşte orada görüşüyorlar, oyunlarını orada oynuyorlar, ödevlerini orada yapıyor. Her şeyi bulabilecekleri bir mecra.
Hı hı.
Bunu hep eleştiriyoruz biz ama onlara bu ortamı ne kadar oluşturabiliyoruz? Aslında bunu da düşünmek lazım. Tabii ki e, devletin ya da işte yerel yönetimlerin bu konuda e, yapması gerekenler çok fazla. Kısmen de yapıldığını düşünüyorum ama netice itibariyle bizim de e, bu anlamda hakikaten buradan biraz önce söylediğimiz meydana, medyadan meydana indirebilecek e, faaliyetler bulmamız lazım. Ben bu konuda e, en önemli meselenin doğru meşguliyet kazandırmak olduğunu düşünüyorum. Yani çok genel bir ifade kullandım ama doğru meşguliyetten kastım birçok şey olabilir ilgi alanına göre ama spor bunlardan bir tanesi, kültür, sanat çalışmaları bunlardan bir tanesi, edebiyat bunlardan bir tanesi.
Hı hı. Peki bu konuda çocuğuna, do- gençlere doğru meşguliyet alanları bulmak isteyenler nerelere müracaat edebiliyor?
Evet. Evet.
Şu an bu alternatifler nerelerde?
Şöyle, tabii yani şunu söyleyebilirim. Bir kere e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın e, hakikaten yani çok uzun yıldır e, gerçekten tüm orada görev yapan arkadaşlarımıza da çok e, Allah razı olsun hepsinden, emek veren e, tüm arkadaşlarımızdan, yöneticilerimizden. Şu an Türkiye'de dokuz yüzün üzerinde nokta var aslında. Gençlik Merkezi ve Genç Ofis dediğimiz. Bunların bir kısmı üniversite kampüslerinde, mahallelerde daha butik yerler.
Hı hı.
Ama seksen bir il ve birçok ilçede çok büyük yapılar fiziksel anlamda ve sadece fiziki e, yeterliliğe sahip mekanlar değil. Bir gencin hayal edebileceği ve meşguliyet kazanabileceği, doğru meşguliyet kazanabileceği her imkanın olduğu mekanlar bunlar. Yani sporun da olduğu, sanat çalışmalarının da olduğu, okuldaki derslerine yardımcı faaliyetlerin de ücretsiz olarak verildiği ya da gönüllülük çalışmalarının, ki ben bunu çok önemsiyorum, belki çok kısa olarak bahsedilebilir, çok yaygın olarak yapıldığı e, alanlar.
Hı hı.
Ve orada tabii sosyalleşiyor aynı zamanda. Çünkü arkadaşları oluyor, akranlarıyla bir araya gelebiliyor. E, kafeler, kitap, kahve dediğimiz ders çalışma alanları ki Anadolu'da ben çok karşılığı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela biz İstanbul'da, Ankara'da ya da sair büyük şehirlerde belki çok göz önünde olmayabilir. Çünkü çok imkan var burada. Alternatif çok.
Hı hı.
Yani kütüphane arıyorsa maşallah o kadar güzel mekanlar var ki. E, ne bileyim maneviyat arıyorsa çok güzel mekanlar, e, mecralar bulabiliyor.
Hı hı.
E, istediği her şeyi bulabiliyor aslında. Tabii ki bir alternatif olarak bunlar da sunuluyor ama Anadolu'da gerçekten çok karşılığı var. Çünkü e, çocukların vakit geçirebileceği, gençlerin vakit geçirebileceği, kendilerini geliştirebileceği ya da hani tam böyle tabir edildiği için söylüyorum, yani potansiyelini keşfedebileceği, eğilimlerini görebileceği mekanlar.
Hı hı.
Sporun her dalı aslında var. Ve talep etmeleri halinde, yani Herhangi bir branşta kendisini geliştirmek istiyor. Talep etmesi halinde bunların da çok kısa sürede sisteme e, entegre olabileceği mekanlar buralar. Ve en önemlisi buradaki kararları aslında gençler e, yetişkinlerle birlikte veriyorlar. Yani bütün iller için söylüyorum bunu.
Hı hı.
O sebeple ha belediyelerimizin, yerel yönetimlerin de çok güzel çalışmaları var bu anlamda. Bence biraz e, araştırılmalı e, ve
Nereden araştırabilirler? Yani bu programı dinleyen bir anne baba hemen nereye bakmalıyım?
yani bakanlık için evet, tabii, tabii.
Bakanlığın web sitesi mi? Yaşadıkları şehrin, belediyelerin web siteleri mi?
Şöyle, bakanlık için şunu söyleyebilirim. Web sitesi e, iyi bir araç, bakılabilir. Ya da işte artık sosyal medya dedik. <laughs> İşte buralarda çok etkin, işte G S B Gençlik ya da Gençlik Spor Bakanlığı'nın kendi hesaplarından e, bu faaliyetleri inceleyebilirler ama e, iki tane şey, bir tane de kamplar var bir de.
Hı hı. Hesapları.
Onu da belki çok kısa söyleyeyim. Türkiye genelinde şu an elli adet gençlik kampı var ve yılda iki yüz elli bin genç buralarda ücretsiz olarak misafir ediliyor.
Hı hı.
yedi gün boyunca.
iki yüz elli bin.
Evet. Keşke daha çok olsa da daha çok alabilsek.
Maşallah.
Ama şu an için kontenjan bununla sınırlı.
Evet.
Doğa, deniz, biz onlara mavi ve yeşil kamplar diyoruz. Yine çadır kampları ve tematik kamplar gibi.
Hı hı.
Yine kendi akranlarıyla çıkıp, çıkıp farklı bir şehirde bulunabileceği, kendi etkinliklerini düzenleyebileceği alanlar. Tabii burada biz gençleri ya da daha alt yaş grubundaki çocuklarımızı toplayıp bir yere işte şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız gibi bir sistemimiz yok. Tamamen atölye mantığı ve çok kısa ders mantığıyla değil.
Hı hı.
Yani yaşayarak öğrenme aslında. Doğadan öğrenme, doğayı öğrenme gibi konseptlerle yürütülüyor ve burada en önemlisi onlara mihmandarlık edenler de ekseriyeti üniversite öğrencisi ve yaklaşık beş bine yakın gönüllü var bu işi yapan.
Oh, maşallah.
Ve bu sistem, bu çark kendi kendine işliyor. E-Devlet üzerinden başvuru yapabiliyorlar. Yaz aylarında işte Haziran'da başlayıp Ekim, Kasım aylarına kadar devam eden süreç.
Hı hı.
Onun dışında sömestr'da da yine E-Devlet üzerinden başvuruluyor ama bunun dışında kalan aylarda da açık kamplar ve buralarda da tematik çalışmalara da bunlara da başvurabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu işin bir kısmı.
Dolayısıyla yaz aylarına yaklaşıyoruz.
Tabii tabii.
E-Devlet üzerinden bu başvurular yapılabiliyor.
Tabii.
Seyircilerimize, dinleyicilerimize de bu duyuruyu yapmış olalım.
Evet. Orada tercihler açılıyor. Hangi illere gidebileceğini görüyor.
Hı hı.
Genç kendisi tercihte bulunabiliyor. on sekiz yaşından küçükse velisiyle birlikte bunu yapabiliyor.
Hı hı.
Biz genç kardeşimizi evinden alıyoruz. Gençlik merkezine götürüyoruz. Onun gibi gidecek kaç genç varsa onlarla birlikte toplanma merkezi diye belirttiğimiz diğer ile geliyor. geliyor.
Hı hı.
Orada farklı iller, aynı kampa gidecek farklı illerdeki arkadaşlar birleşiyorlar ve yolculuk başlıyor.
Hı hı.
yedi gün boyunca kampa gidiyorlar. Tamamen, bir daha söylüyorum, ücretsiz. Buradaki tüm masrafları e, karşılanıyor.
Hı hı.
Ama en önemlisi bunların dışında yine söylüyorum, hayatlarında bence çok özel bir pencere açılıyor onlar için. E, bu tarz faaliyetler tabii sadece kampla bitmiyor. Kampa giden bir çocuk Evet çok güzeldi. yedi gün boyunca harika. Ondan sonra bitti mi? Hayır. Devamlı olması lazım. Bu sebeple de güvenilir olması bence çok önemli.
Hı hı.
E, gençlik merkezleri e, bence devam edilmesi gereken yerler. Çünkü kampta gördüğü etkinliklerin daha ileri seviyesinde gençlik merkezlerinde yaşayabiliyor ve görebiliyor. Böylelikle illerde.
Bulundukları e, illerde, ilçelerde gençlik merkezleriyle, evet.
Tabii tabii. Kesinlikle. Yani bu anlamda kapısı açık. Bence benim söylemimle de hareket etmesinler eğer bilmiyorlarsa. Benim istirhamım ve ricam şu. Lütfen hem genç kardeşlerimiz hem de ailelerimiz bir çıkıp gitsinler. Yani mutlaka biliyorlardır ya da sorsalar gösterirler diye ümit ediyorum. Yani bir girsinler içeri, ne yapılıyor burada? Tam olarak maksat ne?
Nasıl bir yer?
Niye böyle bir şey yapıyor? Yani ben bu soruyu da sormalarını istiyorum. Devlet neden böyle bir şey yapıyor? Yani amacı ne? Ya da bir genç şunu sorsun istiyorum. Bana bu imkanları sağlıyor ama benden ne istiyor karşılığında? Bu, bu soruyu sorsun.
Hı hı.
Ben kendi cevabımı verebilirim. Hiçbir şey istemiyor devlet.
Bir de bunun bir fırsat maliyeti var. Oraya gitmediğimiz zamanlarda biz işte bu dijital ekranlarla baş başa bırakıyoruz çocukları ve gençleri.
Aynen öyle. Evet. Kesinlikle.
Hani gidip orada bir takım eksikler tespit edebiliriz. Bazı hususların daha iyi olmasını bekliyor olabiliriz.
Kesinlikle.
Ama eminim şu ekranda geçireceği zamandan kat be kat daha iyi bir ortam var orada.
Kesinlikle. Hatta şey de var bazen, yani çok e, azınlık da olsa insanlar şöyle düşünemiyor. Mesela kampa gönderecek, on iki yaşından başlıyor kamplar.
Hı hı.
Mesela on üç yaşında bir e, evladımızı gönderecek ailesi.
Hı hı.
Tedirgin olabiliyor bazen. Yani diyor ki hiç çıkmadı, biz siz nasıl olacak vesaire. Şimdi bunun e, güvensizliği ya da e, emin olamıyor. Yani tedirginliğini yaşıyor ama şu elinde o telefon varken ne kadar güvende olduğunu bence bir kez daha sorgulaması lazım.
Sorgulaması lazım.
Gerçekten öyle. Yani hepimiz için geçerli bu ama şu an odasında ve güvende dediğimiz kardeşlerimiz, gençlerimiz, onlar için de böyle, aileler için de böyle ne kadar güvendeler ya da ne kadar güvendeyiz. Çünkü her şey elimizin altında, çok rahat ulaşabiliyoruz. İyiliğe de kötülüğe de o kadar kolay ulaşılabiliyor ki.
Kötülüğe. Ve maalesef aslında şöyle, kötülüğe rastgele ulaşıyorsunuz.
Evet.
İyiliğe taammüden ulaşmak zorundasınız.
Evet. Doğru.
Maalesef algoritmalar iyiliği sizin önünüze böyle patır patır getirmiyor.
Kesinlikle öyle.
İyiliği taammüden aramak zorundasınız. Bu da bir şuur gerektiriyor.
Evet.
Hani ekran süresini kısaltmalıyız ve ekranda geçirdiğimiz zamanı da şuurlu bir şekilde geçirmeliyiz. Orada da ayrı bir bahis var.
Kesinlikle.
Ama algoritmaları aleyhimize çalıştığının da idrakinde olmalıyız.
Evet. Yani bu bilince sahip olmak bence ciddi bir farkındalık. Ee, ama dediğim gibi yani e, bu mecralardan tamamen e, uzaklaşmak çok kolay değil. Bunun farkındayım.
Bugünün dünyasında soyutlanmak pek mümkün değil.
Evet. Ya bu da bir mücadele alanı aslında.
Evet.
E, burada tabii ailelere, gençlere ya da bütün bireylere düşen sorumluluklar olduğu gibi bir taraftan da e, doğru içerikleri üretebilmek adına da çalışmalar yapmak kesinlikle lazım. Evet, belki domine edemiyoruz.
Muhakkak.
Belki e, alan hakikaten biz bazen geriden geliyoruz.
Dükkan bizim değil.
<laughs> Değil değil doğru.
Öyle bir problemimiz var.
Yani biz biraz geriden takip ede- edebiliyoruz ama ben burada farklı bir e, belki başlık olacak ama şunun da öneminin bir kez daha farkına varılması adına kendim için de söylüyorum bunu.
Evet.
Biz e, bir süre e, sosyal medyadan ve sosyal mecraların e, hakikaten çok sağlıklı olmadığını düşünerek bir tereddütte kaldığımız bir dönem var.
Hı hı.
Bu dönemde birileri içerik ürettiler. Mesela aynı şey yıllardır sinemada var, tiyatroda var. Yani kültür sanat alanında da var. Mesela bu, bu alanlarda da mutlaka doğru çalışmaların, doğru içeriklerin olması şart. Ben o yüzden gençlerin hayal kurarken bu alanlara dair hayal kurmasının da desteklenmesi taraftarıyım. Yani sinemaya, oyunculuğa, yönetmenliğe. Hani hep biz şey istiyoruz ya, ya çok iyi bir mühendis olsun ya da işte iyi bir doktor olsun. Olsun.
Evet.
Başarılı demedim ama onun da altını çiziyorum. Hani başarılı da olsun da önce iyi olsun ya.
Tırnak içerisinde başarılı, yani mevcut kalıplara göre başarılı değil.
Evet.
Ee, tabii ki teknolojiler bizim yitik malımız. Biz onları Müslümanca, insanlığın hayrına kullanacak yolları bulmak zorundayız.
Evet. Doğru.
Ve belki bu manada da teknolojinin aleyhe çalışan mekanizmalarını kırmak üzere gençlerimizi de daha fazla motive etmeliyiz.
Evet. Evet.
Yani onları yok sayarak, onları hayatımızın dışında tutmaya çalışarak bir miktar kendimizi koruduğumuzu düşünsek de hani toplumun genelindeki yaygınlığa baktığınız zaman mutlaka bu alanın Müslümancasını, insancasını nasıl tesis edeceğiz?
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Oradaki bu insanlığın varoluşuna yönelen tehditleri bertaraf edecek duruşu nasıl sergileyeceğiz? Bunun üstünde daha fazla çalışmamız gerekiyor herhalde.
Kesinlikle. Yani bu da aslında bir sorumluluk. Ee, birilerinin de bunun üzerine, yani bunu düşünmesi ve bunun üzerine çalışması şart.
Hı hı.
Ama ben yine söylüyorum, ailelerimiz bu konuda bu fırsatları e, biraz da aramak lazım. E, biz de bizlere düşen de ödevler var tabii. Belki daha fazla duyurmamız lazım.
Hı hı.
Belki eksik kaldığımız yanlarımız var ama ben e, bu program vesilesiyle bir ricada da bulunuyorum. Ne olur lütfen kendileri gidip baksınlar. Yani bir görsünler.
Bizzat görsünler.
Evet.
Bu konudaki dezenformasyonlara da düşmesinler ve bu konuyu önemseyip çocuklarının yaz aylarında ve sair zamanlarda ekrandan uzak kalmasını temin edecek gerçek hayata dair bu etkinliklere zaman ayırsınlar.
Tabii. Evet. Kesinlikle. Ve ben sonuçlar, sonuçlarına dair çok ciddi çıktılar elde edeceklerini düşünüyorum.
Var mı ölçümleriniz?
Var.
Bakanlık bu manada yapıyor mu değerlendirmeler?
Biz tabii tabii. Biz yapıyoruz. Yani arkadaşlarımız bu konuda e, tüm çalışmalar için bunlar yapılıyor ve geri dönüşlerini alıyoruz. Eksik yanlarımızı görüyoruz.
Hı hı.
Ama e, özellikle gençlerimizin e, kamplardan, gençlik merkezlerinden memnuniyet oranları gerçekten yüksek. Ve burada sadece fiziksel şartlar, onlara sağlanan imkanlardan bahsetmiyorum. En başta konuştuğumuz mesele Genç kardeşimiz kendini değerli hissediyor buralarda. En önemlisi bu.
Ve ünsiyet kuruyor.
Evet. Ve ait oluyor. Bu da önemli.
Aidiyet gelişiyor.
Yani hatta ben şuna bile inanıyorum. Belki birçok genç kardeşimizin gençlik merkezleri ya da kamplar devletle tanıştığı ilk yerler olabilir. Okulu saymıyorum çünkü okula bakış açısı biraz daha farklı.
Hı hı.
Hani zorunlu gidiyor.
Hı hı.
Burada gönüllü gidiyor. Yani kendisi isteyerek talep etmesi lazım.
Evet, bir tercihte bulunmuş oluyor.
Evet. O anlamda çok kıymetli. O yüzden oradaki arkadaşlarımızın sorumlulukları da ağır bence. Ve gönüllüye de biz uzun zamandır bunu özellikle e, belki birkaç defa e, zikretmiş oldum ama özellikle bir başlık açmak istiyorum. Çünkü ben şuna da inanıyorum. Belki bugün e, bu bahsettiğimiz sorunların e, çözümüne dair en önemli e, enstrümanlardan bir tanesi gönüllülük çalışması. Çünkü e, insanın hani fıtratında e, doğuştan gelen bazı duygular vardır.
Hı hı.
Yani hepimizin var. Bence bunların bazılarının baskılanabilmesi için gönüllülük çalışması çok kıymetli. Çünkü sadece hani kitap tanımı olarak şöyle der, e, eksiktir ama yani genel tanım der ki işte ihtiyacı olan bir kimsenin, en kaba tabirini söylüyorum, İhtiyacını gidermenin kişiye verdiği haz diye geçer ve karşılıksız olarak tabii.
Hı hı.
Ama burada aslında bu işin görünen kısmı. Bence ters de çok daha derin bir anlamı var. O da kendimize yaptığımız yatırım. Mesela bugün işte sınavlardan sonra, Ö S Y M'nin yaptığı sınavlardan sonra kalemleri topluyor çocuklar. Mesela bu yıllardır yapılan bir projedir.
Hı hı.
İşte o kalem setleri kullanıldıktan sonra topluyorlar. Onları temizleyip daha sonra hediye olarak farklı bölgelerdeki kardeşlerimize götürüyorlar. Kimisi şey diyor, ya kaleme ihtiyaç mı var artık yani? Herkes buna ulaşabilir. Niye bunu yapıyorsunuz? Ya maksat kalem vermek değil. Maksat hediyeleşmek, hediye verebilmek. Yani yine değerli olduğunu hissettirebilmek.
Ve bir şeyin israf edilmesine mani olup onun bir ihtiyacın giderilmesi için <laughs> tekrar kullanılmasına vesile olmak aslında.
Tabii. Evet. Doğru. Yani bunun gibi küçük dokunuşlarla ama bence etkisi çok büyük olan işler var.
Hı hı.
İşte e, hasta ziyaretleri, e, büyüklerimizin ziyaretleri, okul boyama, bazen gidiyorlar gençler kendileri organize ediyor bu arada. Biz sadece, yani oradaki arkadaşlarımız sadece onlara lojistik destek sağlıyorlar.
Evet.
İşte araçları, malzemeleri ama onun dışında ve ben yine söylüyorum muazzam geri dönüş alacaklarını düşünüyorum ailelerimizin. E tabii en temelde de aile, çünkü bizim en temel yapı taşımız. E, ona gelecek her türlü e, zarar aslında toplumu tamamen e, yok edecek nitelikte. O yüzden bunu koruyabilmek adına zaten gençlik çalışmasında da, çocuklarla yapılan çalışmalarda da aile olmazsa olmaz. Yani aile işin bir tarafında olmalı.
Hı hı.
Ben o yüzden özellikle hani onlara çağrıda bulunuyorum, gelin bakın diye.
Hı hı.
Hatta dahil olsunlar mümkünse. Hani gençlik merkezi deyince şey algılanıyor. Sadece gençler mi gidiyor falan. Yok, herkes, aileler de gelebilir.
Aileler de bu sürecin içerisinde mutlaka aktif olarak yer almalı.
Tabii.
Bizim burada gördüğümüz net bir şey var. Çok güzel projelerden bahsettiniz. Mesela nüfusu düşen ülkeler, Japonya, Almanya, bunların nüfus istatistiklerine bakıyorsunuz. Nüfusta Japonya'da yanılmıyorsam geçen yıl sekiz yüz bin kişi nüfusu azaldı.
Yalnızlık bakanlıkları kuruluyor.
Evet, doğru.
Niye? Çünkü insanlar aile olmadığı için yalnız insanlar toplumsal bir mesele olarak o devletin önünde. Onların sağlık problemleri var, sosyal ihtiyaçlarının karşılanması, gündelik ihtiyaçlarının karşılanması bir mesele ve toplum bunu kendi içerisinde yönetemiyor, halledemiyor.
Evet.
Devletin e, bakanlık kurup bunu halletmeye çalışması gerekiyor. Psikolojik sıkıntılarını çözmek için insanların gidip sarılması, mesela yaşlı insanlara, yalnız insanlara gidip sarılmak üzere aktiviteler düzenliyorlar.
Evet. Evet, evet. Doğru.
Biz bakın bu noktada bizim istatistiklerimiz de aslında alarm veriyor. Bu yıl açıklanan veride kadın başına doğum oranımız bir nokta altı. iki nokta birin altına düştüğümüzde nüfusun mevcut seviyesini koruyamadığımız ve nüfusumuzun yaşlandığı anlamına geliyor bu.
Evet.
O yüzden bu konuyu önemseyip gençlerimizin bireysel bir hayata çekilmesine sebep olan ekran saatini azaltıp toplumsal hayata, sosyal medyadan sosyal meydana geçmesine vesile olan bu yöne ailelerimizin dikkatini çekmemize inşallah bu program vesile olmuştur.
Evet. İnşallah, inşallah. Yani temennimiz o yönde.
Sizlere bu çalışmalarınızdan dolayı müteşekkiriz.
Estağfurullah.
Şahsınızda, bakanlığa, sizin mesai arkadaşlarınıza, emeği geçen herkese müteşekkiriz ve diyoruz ki bugünün ortağı olan genç kardeşlerimiz gençlik kamplarımızı, gençlik merkezlerini lütfen keşfedin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Ailelerinizle birlikte ekranlardan biraz uzaklaşın, sosyal medyadan sosyal meydanlara inin diye
Kesinlikle. Yani evet, biz de çok mutlu oluruz.
temenni edelim.
Yani onların, çünkü onlar için yapılan bu çalışmalara onların dahil olması bizi de ziyadesiyle mutlu eder.
Ama tabii bir de şu var, programı kapatmadan hani genç yaşında genel müdür olmuş bir <laughs> bürokratsınız.
Evet.
Genç kardeşlerimize bu manada bir son söz tavsiyeniz var mı?
Yani şöyle tabii buradan hareket edersek e, hayat bazen insanı farklı yollara sürüklüyor.
Hı hı.
Bazen sizin hayal ettiğiniz şeyler değil ama bambaşka kapılar açılmış oluyor. Ama ben şuna inanıyorum. E, gerçekten hayal edelim, hedef koyalım, gayret edelim, çalışalım ama bunları yaptıktan sonra çıkacak sonuca da razı olmak bence mutluluğun formülü. Biz bazen e, hedeflediğimiz şeye ulaşamadığımızda kendimizi başarısız ya da işte mutsuz hissedebiliyoruz.
Eyvallah.
Ben e, tamamen böyle düşünüyorum. Gerçekten gayret ettiysek, gerçekten elimizden geleni yaptıysak çıkan sonuca razı olmak çok kıymetli. İkincisi de, bunu da söyleyerek tamamlamış olayım.
Eyvallah.
E, bence her yerde hep böyle söylüyorum ama e, en önemli kariyer planı genç kardeşlerimiz iyi insan olmak olmalı. Çünkü günün sonunda hepsi bitiyor. Ünvanlar, e, elde ettiğiniz makamlar, e, hepsi günün birinde Geçip gidiyor. Mahkeme kadıya mülk değil. Bitiyor.
Eyvallah.
Ama netice itibariyle elinizde sadece şu kalıyor. Nasıl bir insansınız? Hatta çok enteresandır, hani cenazede e, malum sorarlar. E, nasıl bilirdiniz?
Nasıl bilirdiniz?
Ben hani bazen böyle biraz kültür kodlarıyla falan da düşünülüyor ama bence bu çok kıymetli.
Hı hı.
Hani bu şekilde düşününce gerçekten çok önemli. Ya elimizde kalacak tek şey bu. O yüzden mümkün mertebe buna odaklanmam.
İyi bilinmek.
Evet. Gerçekten öyle.
İyi bilinenlerden olalım inşallah.
İnşallah.
Ve insan demişken insan kelimesinin kökünde üns ve nisyan var.
Evet.
Biz nisyana düşenlerden değil, ünsiyet tarafını tahkim edenlerden olalım inşallah.
İnşallah. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Aile Vakfımızın çalışmaları da hakikaten gerçekten çok önemli. Özellikle bu dönemin kanayan yarası. O yüzden e, emeği geçen herkese de bir kez daha e, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şükranlarımı sunuyorum. Allah muvaffak eylesin.
Sağ olun. Cümlemizi inşallah hep beraber.
Allah razı olsun.
Sevgili Erkam Radyo dinleyicileri, çok değerli Erkam T V izleyicileri, bir programımızın daha sonuna geldik. Sayın Emre Topoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Gençlik kampları, gençlik merkezleri ve bunların ekran sürelerini kısaltmak, gençleri sosyal medyadan sosyal meydanlara çekebilmek adına nasıl bir mecra olduğunu konuştuk. Bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sağ olun.